Hüseyin Hoca ve Gençlerbirliği çok çok önemli bir galibiyete imza attı. Beşiktaş eksik maçını tamamlayayım, biraz daha zirveye yaklaşayım derken evinde kaybetti.
Yani en azından işte hep ne diyorduk? Ocağa kadar e, asgari kayıpla git diyorduk. Olmadı. Azami kayıpla gitmeye devam ediyor.
Kabullenemediğim konu iç sahada üç dakikada iki gol yemek diyor. Futbol bu tabii diyor. Kabul etmiyorum diyor. Çok uzun ve zor bir yol var. Bunu herkesin bilmesi lazım derken Sergen Hoca ilk sıcak açıklamalarında neyi belirtiyor acaba Kaya abi? Yani bir üç dört yıl öncesinin çok erken başlayan bir Sergen Hoca mental yorgunluğunu görür gibi miyiz bir anda?
Hmm, yani öyle demek istemiyorum ama biraz onu görüyorum. Çünkü bir insan bir zaman bir işi yapmış.
Yani siz o dönemi hep hatırlatırsınız.
Evet, bir insan bir işi bir kere yapmışsa mutlaka devamında bir şekilde sıkıştığı zaman aynı şekilde davranabilir diye düşünüyorum. Çünkü yani Sergen Yalçın futbolu seviyor mu?
Oynar.
Mesela oynarken çok özel, bana göre gördüğüm dünyaya gelmiş geçmiş en büyük oyunculardan bir tanesi ama yine sevmiyordu.
Çok.
Çok kendine güveni var, yaptığı işi biliyor ama antrenörlük aynı şey değil. Çok iyi bir yorumcu mu? Evet.
Evet.
Mesela ama yorumculukta ne diyordu? Benim için sağ bek, sol bek önemli değil falan diyordu. Ben çok iyi hatırlıyorum. Yani sağ bek olsa da olur, o yani ne kadar iyi oldu çok önemli değil, onu tartışmam bile falan dediği zamanlar vardı. Dün gece anladı mı sağ bek ve sol bekin önemini acaba? Ve o sağ bek, yani elinde demek ki o çocuğun ismi ne? Transfer edilen altı milyon euroya Tayfun mu?
Taylan.
Taylan. Taylan ne kadar kötü bir oyuncu ki Svenson doksan dakika oynayabiliyor. Taylan da düşünmüyor bile.
Başlatmıştı ama yaz sonu.
Ben de diyorum ki yani Taylan ne kadar kötü bir oyuncu. Yani Svensson'dan daha kötü bir oyuncu Beşiktaş tarihinde sağ bek olarak geldi mi? Daha kötü bir şey geldi mi yani? Bak başka bir şey söyleyeyim. Söylediğim sarkazmle falan hiç alakası yok. Dalga geçmek için falan söylemiyorum. Bak burada en fazla eleştirdiğim oyuncu kimdir benim? Necip'tir değil mi Beşiktaş özelinde?
Evet. Sağ bekle oynadı.
Bak elimde Necip varken Necip'i oynatırım, o Svensson'u oynatmam. Gerçek söylüyorum sana. Maç içinde doksan dakikada bir tane müspet hareketi var mı? Bir tane kazandığı ikinci, araya girip bir tane top almışlığı var mı? Bir tane hücum bindirmesi var, onu da rakibe yaptı. Ya onu gördüğüm zaman böyle zaten tamam diyorsun yani belli. Onun oynadığı pozisyonlarda zaten rakip seni analiz etmesine gerek yok. Onun tarafından oynayın madem orada. Yani ne kademeye girer, ne savunma yapmayı bilir, adamını devamlı kaçırır, hücumda bindiremez. Yani sertlik desen yaptığı her sertlik pozisyonunda kartlık pozisyon. Sert oynamak başka bir şey, kart görecek hareket. Sana çok net söylüyorum bak, Necip'i oynatırım, onu oynatmam. Veya sahaya on kişi çıkarım. Hiç olmazsa bilirim yani on kişiyimdir. Ona göre oynarım. Yani bir şekilde de. Mesela Jalo ile Eren, e, İsmini unutuyorum çocuğun.
Emirhan Calo.
Emirhan. Çok beğeniyorum. Havadan bir tane top vurdurmuyorlar. Dikkat ediyor musun? Abraham da geliyor onlara. Yan toplarda hiç pozisyon vermiyor Beşiktaş. Dün akşam ben iş kazası. Yani Beşiktaş dün akşam mağlup olacak bir oyun oynamadı. Ama o kadar vasat oyuncusu var ki. Yani maçı ilk yarı iki sıfır hemen Beşiktaş'ın yapması gereken bir maçı. İçeri zor zar giriyorsun. Şimdi Abraham onlardan bir tanesini yapsa, bu golleri yemesen, maç üç sıfır bitse aynı maç oynandı. Sadece bir beş dakika. iki gol yediğim pozisyon var. Mesela Orkun'a felaket eleştiri var. Ben Orkun'u o kadar kötü de görmüyorum.
Orkun.
Vazifesini yapıyor. Belki ilk yediği golde bir e, rebound topuna bir, orada baskı yapabilirdi oyuncuya. Faulle durdurabilirdi daha sen hata yemeden. Beşiktaş'ın ilk yediği golde. Ondan sonra da Orkun'un nedir yani? Ne beklentiniz ne ki Orkun'dan? Orkun bu zaten. Orkun'dan ekstra bir şey beklemeyeceksin. Orkun üç kişiyi geçecek. Yani Orkun bir Rafa Silva değil.
Hı hı.
İyi takımın iyi oyuncusu, görev oyuncusu.
Öyle öyle düşündüler ama.
Ama Orkun bu takımda bence iyi oyunculardan bir tanesi.
Öyle düşündüler.
Ne dedik transferinde? Abarttınız dedik konuyu kardeşim. Orkun bir Rafa Silva değil. Ama Orkun bu zaten. Bundan fazla bir şey yok. Box to box oynar. Az top kaybeder. İyi toplar atar çapraza. Zamanı gelir şut atar ama dribbling yapıp üç kişiyi geçecek, sıfıra inecek, kesecek veya ara, araya bir pas atacak.
Rahatlatır. Yok.
Top kaybı çoktu dün ama Orkun bu. Orkun bundan aşağıda gitmez yani. Kimsenin katılmıyorum hani Benfica'da ne oynuyordu şimdi. Benfica'yı seyrediyorsun sen highlightları. Avrupa maçlarından özetler, işte attığı goller falan görüyorsun. Yani Benfica'da buydu yani. Orkun bundan fazla bir şey yok. Ama mesela Jalo ile ilgili benim hakikaten iyi bir stoper almışlar. Emirhan bence e, devam etmeli. Emirhan'da ısrar etmeli. Bak Emirhan'la ilgili Emirhan milli takıma da seçilebilir böyle giderse.
Konuşuldu neden yok diye.
Mesela milli takımda oynar yani.
Son kampta.
Böyle oynarsa Cengiz de gider milli takıma.
Oynar. Hı hı.
Mesela bunlar kazanç Beşiktaş'ta ama o kadar sıradan oyuncu var ki Serni mesela. Yani dışarıdan o da mesela Sergen Yalçın'ın beğendiği oyunculardan bir tanesi ama çok sıradan. Yani rakibe bir tehlike yaratmıyor. Kaç tane pozisyon yakaladı? İlk kere üç ya da dört kere o pozisyonda basacaksın çalımı, ineceksin. Araya bırakacaksın, ver kaça gideceksin. Bunları yapamıyorsan zaten ekstra oyuncu yoksa almayın kardeşim bunları. Abraham mesela beğeniyorum, iyi futbolcu. Ama abi golle uzaktan yakından alakası yok ya. Mahalledeyken falan gol atmamış adam. Yani top nereye gelir, bir golcü nerede durur? Mesela şut atıyor öteki adam. Cengiz'di galiba. O şutun kaleciden sekip senin önüne gelme ihtimalin var. Onu hesap etmiyor, düşünmüyor bile. Sektikten sonra hamlesini yapıyor. Sekmeden evvel ayağını hazırlayacaksın sen. Ne diyoruz işte? yüz yirmi, yüz on kilo Icardi gidiyor boş kaleye gol atıyor. E boş kaleye, boş kaleye atmıyor abi.
Orada bulunuyor.
Orada oluyor adam. O gol sezgisi.
Bunun golle alakası yok ama çok mücadeleci, havadan iyi, yerde alıyor, dönüyor. Dün çok mu iyi oynadı? Hayır. Ama sana gol lazım. Çünkü sıkıştığın anda maçı açsan, bir iki sıfır yapsan ondan sonra bunlar hiç böyle konuşulmayacak.
Öyle bir maçtı. Herkes bunu beklerken üç dakikayı işaret ediyor.
Abi ne olursa olsun iyisin, kötüsün, kötü futbolcun var, Svensson'un var, işte ne bileyim sıradan oyuncuların var falan bile olsa içeride sen Gençler Birliği takımına kaybetmeyeceksin abi. Belki de Gençler Birliği bu sene küme düşecek. Belki. Yani adaylarından biri olacak.
Bir toparlama yaptı.
Ya toparlama yapsa bile görürsün yani bunda.
Şimdi bu çok özel bir galibiyet oldu.
Tabii ki yani.
Başkent için çok.
İçeride kaybetmeyeceksin. Ha, Beşiktaş takımısın. Sen ruhunu kaybetmişsin bir kere. Ben şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Bak hep benim bu adetimdir. Yeni bir yönetim gelir. Gerçi bizim yönetim yeni değil. Yeni bir yönetim gelir, işler iyi gitmez falan. Çok hatalar vardır. Hemen ben eskileri düşünürüm.
Hmm.
Yani ben bu hale niye geldim abi? Bak tarih bunun için önemlidir zaten. Niye tarih okur insanlar? Yani siyasetçi olsun, asker olsun, komutanlar olsun, ne bileyim işte uluslararası ilişkiler yapan insanlar olsun. Tarih niye önemlidir?
Dün ne oldu?
Ya ben veya ben buraya niye geldim abi? Değil mi? Beni buraya getiren sebepler nelerdir? Geçmiş dönemde yapılanlara bakarsın. Aynı hataları yapmamaya çalışırsın. Ki geçmişteki hataları mevcut olmayan düzeni değiştirmek için. Bunu yapmıyorsun ki Sayın Başkan. Sana biz sezon başında dedik. Bu işlere girme. Şimdi Ocak ayında gidecek muhtemelen. Hala on puan bile şans olsa. Kaç puan var ki şu anda?
Galatasaray yirmi beş, Beşiktaş on üç.
on üç mü?
Bir maçı eksik.
İşte on on iki puanlarda giderse gidecek devre arasında yine üç tane garip paralarla garip oyuncular alacak. Bak bunu da yazıyorum bu oyunu. Ben ne dedim burada? Sen de vardın o programda. iki bin yirmi yediye hazırlanacak Beşiktaş kardeşim. Ne dedim? Sergen Yalçın bir sene için okey. Gelir belki toparlar seni, Mayıs'a kadar götürürse götürür. İki sene mümkün değil. Öyle bir konsantrasyonu yok Sergen Yalçın'ın. Sergen Yalçın'la ben iki sene, üç sene bir yola çıkarsam yani çıkmak için çok düşünürüm. Şu anda iki bin yirmi yedi takımını yapacaksın. Buralarda da müsabık olmaya forman sayesinde devam edebilirsin. Daha az hata yaparak. Minimum e, hasarla gideceksin. Gitmeye çalışacaksın.
Pes eder mi Sergen Hoca? Diyelim ki böyle gitti.
Daha evvel etti. Daha evvel etti. Ki sezon başında oyuncu Şampiyonlar Ligi'ne giderken oyuncuları kendi seçti. Ben seçmedim. Pjanic'le ilgili kendisi anlatıyor. Aradım, telefonla konuştum falan diye. Hiç unutmam bu Pjanic'i biliyor musun?
Yani
Hiç de unutmayacağım yani. Yani bir futbolcu yani Pjanic'i alıp Şampiyonlar Ligi'ne nasıl gider Beşiktaş? Ve kendim aldım dedi abi. Şimdi sağ bek sol beke çok önem vermem diyordu. Anladı mı dün akşam?
Mesela Göztepe maçında dersini almış dedik değil mi? Ondan sonra daha dengeli, daha kompak oynamaya çalışmıştı. E dün bir bakıyorsun gol yedin olabilir bir bir. Hurra oraya gitme tekrar abi. Organi daha yirmi dakikan var. Al işte bir gol daha yersen ne oldu senin tecrüben? O kadar senelik futbol bilgin. Yorumcuyken anlatıyorsun. Ben de güzel anlatıyorum ama Beşiktaş takımının teknik direktörü olduğun zaman işler öyle olmuyor.
Ama biraz oku Sergen Hoca'ya doğru yöneltiyorsunuz sanırım.
E tabii ki var yani.
Yani o son yirmi dakika diyorsunuz, çevirecek o diyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki. Yani belki de o anda tutamazdı. Yani acele etmeyin kardeşim, panik yok. Dur bir bir maç.
bir bir.
Yani iki birden iyi bir kere bir bir. Nereye gidiyorsun hurra? Gidiyorsun dokuz kişi oraya. Tak kaptırdın gel.
İki kişiyle geldiler.
İki kişiyle e, zaten iki kişiyle kontra hata sekiz kişiyle çıkılmıyor İbrahim.
Gençler Birliği takımı. Beş kişi kontrol edemedi. Kaya abi dönüşte öyle bir öyle bir detay var.
Edemezsin tabii. Yap orada faulünü abi. Niye Galatasaray faul yapıyor öyle pozisyonda? Kaç tane sarı kart gördü geçmiş beş maçta Galatasaray kontra yediği zaman. Değil mi? Yap faulü, kal orada abi, bitti.
Evet, o, oyundan bile atılan oldu.
Olabilir, kazanacaksın. O dakikadan sonra telafisi yok.
Evet.
Ha belki de Sergen onlara gidin demedi, ayrı bir şey. Ama takıma bunu da anlatacaksın. Ya çok sıradan takım. Yani oyuncu şeyine baktığın zaman derinliğine, hani ya ben bu adamı alırım, Galatasaray takımında oynatırım. En basit hani Türkiye'nin iyi takımı hangisi? Galatasaray takımı değil mi abi? Yani şu anda Türkiye'nin senelerdir öyle yani üç senedir şampiyonsa.
Performans bunu gösteriyor.
Evet. Mesela kaç tane oyuncuyu Beşiktaş'tan Galatasaray takımında oynatırsın? Mesela öyle düşün. Dördü geçmez.
İşte Rafa en başta.
Yani Rafa, Jalo, işte Sanchez olmadığı zaman Emirhan işte Abdülkerim'i yedeğe de veya Abdülkerim'le aynı falan.
Canım. Orkun.
Ya Orkun'u bile yani şimdi orada Sara Lemina e, şey varken Orkun'u düşünmezsin yani.
Ya süslü bir derinlik olur.
Torreira varken. Tamam yani Berkan'ın yerine belki Orkun'u düşünürsün. Hadi dört. Beşinci adamın yok elinde. Yani demek ki çok sıradan bir takım sen. Mesela Rıdvan bakıyorsun kazma yutmuş gibi abi. O defans oyuncusu olmaz ondan. Yani niye gittiniz Rıdvan'ı geri aldınız onu anlamıyorum ben.
Ya da Rıdvan orada niye kalmadı? Hep bireysel düşünürüz ya, kalsınlar, oynasınlar deriz de.
E demek orada oynayamıyordu. Burada Beşiktaş aynı parayı alınca İstanbul daha cazip. Ne bileyim Edinburgh'tan. Rangers'da oynamıyor muydu?
Evet. Glasgow'dan daha
Glasgow'dan daha iyi ortam. Yani İstanbul'da aynı parayı alıyorsam İstanbul'da otururum.
dönüşü öyle oldu.
Yani bir kere savunmacı değil adam.
Kaya abi yönet yönetimleri belirttiniz. Çok da camiaya hakimsiniz biliyoruz. Fenerbahçe'deki gibi dün yapılan yorumlardan bazıları da çoğunluğu da şuydu. Ya evet böyle olacaktı. Siz zaten hep belirttiniz. Geçmiş birikti, birikti, birikti. İşte birikimin yine aynı senaryoyu görüyoruz. Yine kadrolar değişecek. Belki yine hoca değişecek.
Ee, Serdal
Hoca yani bence hoca bırakabilir. Yani Serdal Adalı'nın ben Sergen Yalçın'ı göndereceğini zannetmiyorum.
yorumlar.
Çünkü Sergen Yalçın dediğin zaman şu arada Serdal Adalı'nın kendine bir kalkan o. Koruma kalkanı. Tabii. Yani Sergen'i getirdi bir kere şeyleri, eleştirileri kendi kendi üstünden aldı.
Tribünde getirdi.
Ama Sergen Yalçın için ne dedim ben? on maç dedim. Daha dördüncü maçı mı bu? Göztepe'yi oynadı ilk.
Evet. İstanbul dört veya beş.
dört ya da beşinci maçı. Yani Sergen Yalçın için bu gitsin gelsin başarılı olur olamaz demem için on maç beklemem lazım. on maç sonra Sergen Yalçın aynı şekilde davranıyorsa, aynı takımda aynı başarısızlıkta devam ediyorsa o zaman Sergen Yalçın'la devam etme lafını ederim ama şu anda çok erken.
Sergen Hoca'yla üçüncü yenilgi ama.
Ama bu olabilir canım, yani adamın ne günahı var? Adam mı seçti bu takımı? Tamam, Sergen'in hataları var mı? Var maç içinde. Değişiklikler de var. Kur, kurduğu on birde var. Ama takıma adam gelecek, yani beş maç dediğin zaman beş maç bir buçuk aylık ondan bahsediyorsun.
Önemli önemli bir şey söylediniz. Yorum değil ama işte bak bu bakın e, Kaya, bu sonradan gelişlerde bu Fatih Hoca için de geçerliydi, Mustafa Hoca için de mesela Tedesco da aynı şeyi yaşıyor. Sergen Hoca da yapılan yorumlar şu: dört veya beşinci hafta, beş veya altıncı hafta fark etmiyor. Şu ortaya çıkıyor, yani hocada da bu ortaya çıkıyor. Bu kadroyu ben kurmadım. Ama sen bu kadroyla haşır neşir olmalısın. Bu kadroyla mutlu olmalısın.
Ya sana bir ekleme yapayım.
İrfan Can'la barışmalısın. Beşiktaş'ta formsuz oyuncularla Sergen Hoca'nın Taylan'la daha çok ilgilenmesi lazım. Bu da benim yorumum. Hani böyle olması gerekmiyor mu?
Doğru, haklı. Sana bir ekleme daha yapayım.
Her gelen diyor ki bu benim değil.
Sen zaten e, sana bir katkı yapayım.
Ya da deniyor.
E, bu oyuncuların olduğunu biliyordun zaten sen.
Evet.
Kabul ettin.
Evet.
Niye kabul ettin? Ben mevcut düzenden burayı daha ileriye, daha iyi bir pozisyona taşırım diye. Dolayısıyla bahane kabul etmiyorum. Ama ben başka bir şey söylüyorum. Hani Sergen Yalçın'a şu anda faturanın tamamını kesmem.
Tabii ki.
Beklerim on maç sonunda hakikaten hak, bu işler böyle devam ediyorsa buna gidemem ben diye düşünürüm. Ben burada bir laf söyledim bak yine Sergen Yalçın gelmişti ikinci haftası mı neydi? Hatta sen vardın. B planını hazırlasın demiştim, hatırlıyor musun Serdal Adalı için?
Hatırlıyorum.
Ha?
Hatırlıyorum.
Sen de şimdi mi demiştin bana?
Ya çok Kaya abi durum bakalım.
Ha?
Daha Alanya yenilgisinden sonraki hafta konuştuk.
Değil mi? B planını yapsın dedim. Çünkü B planı olmalı her zaman. Çünkü sen net hiç zannetmiyorum.
Var mıdır? Yok.
Ya mesela Serkan Rençber, ben söyledim ilk. Hala da söylüyorum.
Evet.
Serkan Rençber için sen maliyetleri ucuz, iyi oyuncuları alma şansı yakaladığın için Serkan Rençber'i kullan. Yoksa Sergen Yalçın'la futbol takımıyla yönetimin arasında köprü kuracakmış. Yani. Ne saçmalama. Senin diyeceğin hangi lafın bir önemi var Sergen Yalçın için? Yani ne kadar biliyorsun ki futbolu zaten. Bilsen bu adamları almazdın yani.
Değil mi? İki tane geçen sene yolladın. Bu sene Taylan'ı aldın. Efendim Orkun'a verdin yirmi milyon euro. Yani Orkun yirmi milyon euroluk adam mı? Abraham'ı babam mı aldı? Sen aldın işte. Cerny'yi sen aldın. Jota'yı sen aldın. Bilal'i sen aldın. Yani bu kadar vasatın üstüne çıkamayacak oyuncuları transfer eden bir yönetimin ne dediğinin ne önemi var Sergen Yalçın için?
Bu da doğru.
Zaten diyor ki konuşacak o kadar çok şeyim var ki diyor ama zamanı değil diyor.
Diyor. Diyor.
Yani Sergen Yalçın'a bugün desen ki sezon başında transfer yap. O elindeki bu sene transfer edilmiş beş altı oyuncudan hangisini transfer eder? Ndidi'yi bile belki. Yani kendime takım kuruyorsam ben Jota'yı almam abi. Jota Silva ne? Bilal ne? Abraham ne yani? Tamam iyi oyuncu ayrı bir şey abi. Tabela değiştireceksin. Oyun bozacaksın, oyun.
İşte Abraham'ın ne derken Serie A'sı var.
Ya, Seri A'da değil abi.
Milan'ı var.
Seri ne bileyim Gama'da oynamış olsun. Daha da öteye gidelim. Yani Roma İmparatoru olsun. Bana ne abi? Ben sahada gördüğüm adama bakarım. Golü atacaksın abi içeri. Atamıyorsan hikaye anlatma bana. Al getirdi. Onuachu. Nerede oynamış? Gelmeden evvel kim tanıyor? Kimse. Atıyor abi. Mermi gibi koydu kafayı. Bir hafta evvel öyle.
Evet,
Gol atacaksın. Trabzon'un iki tane adam almışlar. İki tane kanat. Önde bir üçlüleri var. Tutamıyorsun adamı. Çalım atıyor. Baskı yapıyor. Sert oyuncular. Hızlılar, çabuklar. Ayakları top yapıyor. Plase var, iç var, dış var, sağ var, sol var. İki tane tabanca gibi oyuncu almış Trabzonspor. Yani şimdi senin Cerny'nin bunlardan bir farkı mı var? Bunları bulamıyorsan yapma abi bu işi. Yani bir tanesi mesela geçen de menajer bir çocukla konuşuyorum.
işte bu doğru.
Düzgün de bir adam. Ali Koç demiş ki yirmi beş milyon euroya santrfor bulamıyorum demiş, tamam mı? E bulamıyorsan yapma abi bu işi. yirmi beş milyon euroya santrfor nasıl bulamazsın? Ya Onuachu kaç para abi? Al santrforu tilla. Al Fener'de oynasın.
Bayağı bir Sörloth konuşuldu mesela.
Sörloth var. Ondan sonra ondan sonra gelen var.
Cornelius.
Cornelius var. Nerede kaç paraya oynuyor bunlar yani? Cornelius yüz milyon euro mu?
Yok, şu an fiyatlarını
E yirmi beş milyona nasıl bulamıyorsun yani? Bulamıyorsun değil, ikna edemiyorsun.